Dostlar selam. Yine bir kakafoni başlıklı kavramları yerine oturtmak ve özellikle sektörde faaliyette bulunan ya da bulunmak isteyen sermaye piyasası alanında gerek o bilgiyi kullanacak gerekse lisanslama sınavlarında e, belli başarılar elde etmek isteyen arkadaşlar için katkı sağlasın diye serimize devam ediyoruz. En son yatırım fonlarından da bahsetmiştim ki daha önce de borsa yatırım fonları ile ilgili bir videomu yine Murad Hoca adlı kanalımda çekip de sizlerle paylaşmıştım. Yine bugün borsaya, yine bugün yatırım fonları ile ilgili konuşacağım. Hatırlanacak olduğu üzere yatırım fonları bir mal varlığı. Tüzel kişiliği yok. Olmadığı gibi sadece ve sadece kim kurabiliyor? Portföy yönetim şirketleri kurabiliyor. iki bin on üçte de iki bin on üçte güncellenen altmış üç altmış iki sayılı Sermaye Piyasası Kanunu bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Yatırım fonlarının en önemli özelliği çok rahat tek tek yatırım araçlarını, tek tek ürünleri bilmeksizin türev, türevler, menkumetler, kıymetli madenler belli bir organize grubun, konuya daha hakim bir e, yönetici grubun e, yönettiği bir havuzda olma imkanını yatırımcıya veriyor olması ve çok daha pratik sonuçlar doğuran, e, çok etkili yönetilirse eğer iyi de kazandırabilen, en azından olası risklere karşı yatırımcıyı koruyan havuzlar bunlar. Şimdi söz konusu havuzların mevzuata baktığımız zaman neyin ne olduğunu görüyoruz. Çeşitli tipleri olduğunu görüyoruz. Bir kere ana başlığını unutmayalım. Kolektif yatırım araçları kapsamında ilgileniliyor yatırım fonlarıyla mevzuatta. Yatırım fonları ve yatırım ortaklığı bu kapsamda. Yatırım fonları yatırım ortaklığı arasındaki farkı da yine YouTube kanalımda arz etmiştim bir videomda. İsteyen arkadaşlar oraya bakabilirler. Ama yatırım fonlarını bugün konuşacağız. Yatırım fonlarının daha önce de bahsetmiş olduğum temel özellikleri içerisinde çok etkili bir şekilde kullanılabileceğini söyledim. Aynı zamanda bireysel emeklilik sözleşmesinin de alanındaki bir konu bu. Çünkü eğer siz bireysel emeklilik sözleşmesi aldığınız zaman, böyle bir poliçe satın aldığınız zaman aslında ne almış oluyorsunuz? Bir e, söz konusu satan şirketin, söz konusu poliçeyi, bireysel emeklilik sözleşmesini satan kuruluşun e, kurdurmuş olduğu bir yatırım fonunun katılma belgesini almış oluyorsunuz ve sene içerisinde altı kez bunu değiştirme imkanına sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla yatırım fonlarının sermaye piyasası alanında çok neyi var? Birçok açıdan yararı, e, kullanışlılığı söz konusu ve gelecekte de çok fazla yatırım fonları ne olacak? Değerlendirilecek ve kullanılacak. Şimdi bugün ne yapmaya çalışacağım? Özellikle son bir aydaki yatırım fonu performansını özellikle yatırım fonları türleri kapsamında inceleyerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önceki videomda üç aylık performanslar açısından değerlendirmiştim. Şimdi bir aylık performansları itibariyle değerlendirmek istiyorum. Hem türleri konuşacağım hem de söz konusu türlerin içeriğini birbirinden ayırt etmek adına paylaşacağım. Hem de getiri oranlarını. Bu noktada Takasbank verilerini kullanmak çok yerinde. Sizlere de onu tavsiye ediyorum. Tefas adlı, tefas nokta gov nokta tr kısaltmasıyla internette ulaşabileceğiniz bir sayfamız var. Bu sayfada da göreceğiniz gibi özellikle aylık manada baktığımızda En çok getiri tabii ki nerede görüyoruz? Hisse senetlerinde görüyoruz. Niye? Çünkü dikkat edecek olursanız on Mart'ta başlayan korona macerasında çok yoğun bir şekilde Amerika'da ve Avrupa'da yüzde otuz beş kırklarda hisse senetleri piyasası düşünce biz de orayı takip ederek aynı çöküşü bizim borsalarımız, borsamızda yaşadı. Sonrasında da yavaş yavaş yukarı doğru evrilen ki şu anda işte son bu haftanın başına itibaren de ne yapmakta? Yukarı doğru e, yoluna devam etmekte endeks. Dolayısıyla genel olarak hisse senetleri çok iskontolu olmaları nedeniyle e, bir zamanlar şu fiyattaydı, şimdi niye bu fiyattasından dolar bazında çok düşük denilerek anılıyor. Dolayısıyla hisse senetleri ağırlıklı fonlar çok ciddi bir prim yapmışlar. yüzde on yedi nokta dokuz civarı, hatta düzeltiyorum altmış dokuz civarı, yüzde on yedi nokta altmış dokuz. Kural ne? Eğer hisse senedi fonu diyorsanız bir fona yüzde seksen mertebesinde içerisinde ne olmalı? Hisse senetleri olmalı. Türkiye'deki yerleşik olan, borsamızda işlem görmekte olan. Hatta bir yabancı da olabilir. Eğer izahnamede fonu kurarken e, özellikle izahname aşamasından sonra iç tüzüğünde belirtmeniz durumunda, unutmayınız fonlarda ne kuruluşta ne gerekiyor? Ticaret sicilini tescil etmek için içtüzük gerekiyor. Mesela şirketlerde böyle değildi. Şirketlerde ne gerekiyor? Ana sözleşme gerekiyordu. Dolayısıyla hisse senedi şemsiye fonu kullanılabilir. Şemsiye lafını çok göreceksiniz. Bunun sebebi ne? altmış üç altmış iki sayılı kanunla beraber şemsiye kavramı tüm fonlara sadece istisna olarak borsa yatırım fonları, girişim sermayesi fonları ve gayrimenkul yatırım fonları hariç hep tüm fonlarda şemsiye kavramını göreceksiniz. Sebebi ne? Aynı izahnameyle birden fazla ne yapabilmek? E, iç tüzükler yoluyla birden fazla fon kurabilmek. Yani işi hızlandırıcı, e, aradaki bürokrasiyi azaltıcı bir düzenleme yaptı e, kanun koyucu meclisten geçirirken yeni kanunu ve yeni kanunun bu adımı çok yerinde oldu. Dolayısıyla şemsiye fon olarak hisse senetleri fonlarında yüzde seksen neyi göreceğiz? Hisse senetlerini göreceğiz. Keza ikinci getirisi yüksek bu dönemdeki fon tipi hangisi? Kıymetli madenler şemsiye fonu. Kıymetli madenler olması sanıyorum sizde bir şaşkınlık yaratmadı. Altın, gümüş değil mi? Bugünlerde hep neyi söylüyoruz tüm videolarımda ve e, sosyal medyada konuştuğum zaman, özellikle iki bin sekiz kriziyle kıyaslandığı zaman net bir şekilde ne görüyoruz ya da işte önceki krizlerde güvenli liman olarak geriye ne kaldığını görüyoruz. Değerli madenlerin kaldığını görüyoruz. Gümüş ve altın. Dolayısıyla bu tip e, ürünleri içeren fonlarda da yüzde seksen mertebesinde bu kıymetleri içerenler de e, on dört nokta elli iki seviyesinde bir performans sağlamışlar. Dönemin tercih edilen fonlarından. Peki bir sonraki fon tipi getirisi yüksek olması hasebiyle öncelikle onu inceliyorum. dokuz yirmi beş getirmiş aylık bazda baktığımızda karma şemsiye fon. Karma şemsiye fonun özelliğine en azından iki tane sermaye piyasası mevzuatında geçerli olan ürün yüzde yirmi mertebesinde bulunmak durumunda. Nerede? Söz konusu fonda. Ve bunların ikisinin toplamı en azından yüzde seksen olmalı. İki ürün en az yüzde yirmi, toplamda yüzde sekseni bulacak. Tercih fon yönetiminin, ki fon yönetimi baştan iç tüzüğü kurarken nasıl bir şablon kullanacaksa zaten onu belirtmek zorunda ve fon bir daha e, süreç içerisinde yaşamı boyunca portföy yönetim şirketi yönetirken bu temel kurala, yani iç tüzükteki fon temel dağılımına, fon portföyünün dağılımına uygun hareket etmek zorunda.
Peki, e, dolayısıyla karma şemsiye fonda yüzde seksene kadar ikisinin e, asgari olması gerekiyor. Velev ki yüzde seksene yüzde yirmi yaptınız. Bu durumda yüzde yirmiye de diğer menkumetleri, diğer türev araçlar. Çünkü biliyoruz ki biz kanun diyor ki eğer sermaye piyasası araçlarından bahsediyorsak sermaye piyasası araçları menkumetler, türev ürünler, yatırım sözleşmeleri dahil olmak üzere neler? Diğer sermaye piyasası araçları olarak üçlü bir sac ayağıyla oluşmuş durumda. Demek ki sermaye piyasası araçlarının geri kalanlarını da nereye koymak mümkün? Karma şemsiye fonda yüzde yirmilik iki tane kalemin dışında konulması mümkün eğer seksen, mesela yirmi altmış artı yirmilik bir yapıda kurulduysa. Peki sırada ne var? Serbest, serbest şemsiye fonlar var. Getiri itibariyle bakıyorum yine yüzde yedi nokta elli üç kazandırmış. Serbest şemsiye fonunun özelliğine nitelikli yatırımcı dediğimiz vicdanen değil cüzdanen tabii bu tanım. Hesaplarında bir milyon T L olan risk almayı seven riskli fonlara biz serbest şemsiye fonlar diyoruz. Bunlar da yedi nokta elli üç civarında kazandırmış görünüyor. Fon sepeti şemsiye fonları var hemen akabinde altı nokta altı üçlük bir, yüzde altı nokta altmış üçlük bir getirisi olan. Fon sepeti şemsiye fonlarının özelliği de şu: içerisinde diğer sermaye piyasası mevzuatına uygun olarak kurulmuş fonların neleri var? E, fon katılma belgeleri var. Yani tekrarlıyorum. Söz konusu fonların özelliği neymiş? Doğrudan doğruya sermaye piyasası araçlarını almak değil, sermaye piyasası araçlarını içermiş olan yatırım fonlarında o ürünleri içermekte olan sermaye piyasası mevzuatındaki sermaye piyasası araçları demin yaptığım tanımdaki gibi ürünleri içermekte olan fonların fon katılma belgesini. Katılma belgesi de neydi? Halktan para toplarken satış sırasında e, para toplamak adına çıkartmış olduğumuz e, evraka, ki artık hepsi kaydı, yani fiziken bir e, evrak söz konusu değil. Aynen ortaklık araçları ve borçlanma araçlarında olduğu gibi, çünkü Merkez Kayıt Kuruluşu var. Merkez Kayıt Kuruluşu borsada işlem gören tüm kıymetleri ne yaptı? Fiziken ortadan kaldırarak çok ciddi, önemli bir adım attı Türk sermaye piyasaları manasında baktığımız zaman. Dolayısıyla katılma belgesinin içerildiği fonlardan bahis var. Değişken şemsiye fon dediğim zaman yüzde beş nokta elli dört getirmiş. Burada ne görüyoruz? Herhangi bir iç tüzüğünde fonun nasıl, fon mal varlığının, portföyünün nelerden oluşacak konusunda herhangi bir tahdit olmayan, tabii ki özünde sermaye piyasası araçları olmak üzere ama tahdit olmaksızın sürekli portföy yönetim şirketi tarafından değiştirilebilen en özgür, en rahat e, kısıtlama manasında fonlardan bir tanesi. E, fon tipi. Diğer bir e, sıralamamızda yer alan fon katılım şemsiye fonu yüzde üç nokta doksan dörtlük bir neyi var? Getirisi var. Burada sadece türev ürünler ve faizle alakalı ürünlerin olmadığını varsayın. Mevduat hesabı değil, katılım hesapları içerisinde olacak. Onun dışında kira sertifikaları, altın, değil mi? Hisse senetleri, ortaklık araçları gibi diğer sermaye piyasası araçlarını bünyesinde taşıyan fonlara da katılım şemsiye fonu. Yani faize duyarlı olan, gelecekle ilgili iddia, iddialaşmayı türev ürünlerde yapılan şey odur. Ee, bir anlamda şey gören, kendi dünya görüşüne uygun görmeyen yatırımcı kitlesinin tercih ettiği nelerdir? Fonlardır. Bir e, diğer kalem konuşmamız gereken borçlanma araçları şemsiye fonu. iki nokta doksan beş getirmiş. Normal şartlarda faizler aşağı düştüğü için aslında borçlanma araçları e, şemsiye fonları da primli gözüküyorlar. Ama tabii geçen senenin Temmuz'undan beri bu söz konusu faiz indirimleri mevcut olduğu için yavaş yavaş artık daha fazla daha aşağı gidemeyeceği noktaya doğru Merkez Bankası e, faizleri getirmiş durumda olduğu için tabii ki bir kar var ama söz konusu kar kriz döneminde ne değil? En azından bir hisse senetleri ya da kıymetli madenler şemsiye fonuyla kıyaslanacak gibi değil. Son olarak da para piyasası şemsiye fonunu görüyoruz. yüzde sıfır nokta altmış altı kazandırmış son bir ay içerisinde. Bu da en kısa vadeli mevduat dahil, e, borçlanma araçları dahil, benzeri ürünleri içeren çok likit olan bir fon. Önümüze, hayalimize gelmek zorunda gelmesi gereken fon tipi burada da. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, amacım fonları tanıtırken bir yandan da getirilerini, güncel getirilerini konuşmaktı. Onu yapmaya çalıştım. Bundan sonra da arada bir aylık bazda getirileri konuşacağım. Yine fonlarla ilgili gelişmeleri de izah ederek. Umarım memnun kaldınız. Kaldıysanız arkadaşlarınızla lütfen paylaşınız ve aynı zamanda kanalıma abone olunuz. Saygılar, sevgiler, görüşmek dileğiyle.